MasterChef Türkiye'nin dokuz Ağustos Pazartesi akşamı ekrana gelen son bölümünde, yarışmacılardan biri talihsiz anlar yaşadı. MasterChef'te ana kadroya girmek için mücadele eden Samet'in yaptığı deniz mahsullü niyokki yemeğinden kum çıktı. Mehmet Yalçınkaya'nın tadım sırasında ağzına gelen iri kum tanesinden sonra ise yarışmacı gözyaşlarına boğuldu. MasterChef Türkiye iki bin yirmi bir'de ana kadroya girebilmek için mücadele eden yarışmacılar, ilk turda deniz mahsullü niyokki yemeği yaparak yarıştı. Ancak ünlü şefler Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun tadımları sırasında yarışmacılardan Samet talihsiz anlar yaşadı. MasterChef Türkiye iki bin yirmi bir'de ana kadronun yedinci isminin seçileceği gecede birinci turda yarışan Samet'in yemeğinden kum çıktı. Şef Mehmet Yalçınkaya, ağzına gelen kum tanesini diğer şeflere gösterdi. Yalçınkaya, "Bu kum değil taş," deyince yarışmacı Samet gözyaşlarını tutamadı. Samet'i ise birlikte yarıştığı rakipleri teselli etmeye çalıştı. MasterChef'in ilk turunda yemeğinden kum çıkan Samet, bir üst tura kalamadı.